Değerli dava arkadaşlarım, son yirmi yıldır öyle bir zihniyetle mücadele ediyoruz ki gerçekten ibretlik. Bu zihniyetin sahipleri tüm sorumsuzluklarına rağmen hiç mi hiç utanmıyorlar. Tüm beceriksizliklerine rağmen hiç mi hiç yüzleri kızarmıyor. Tüm hatalarına rağmen aralarından bir kişi bile istifa etmiyor. Oysa sorumluluk hissedenler ne yapar? İstifa ederler. Hukuk önünde hesap verirler. Yani görev ve sorumluluklarının gereğini yaparlar. Sorumlu olanlardan beklenen şey budur. Peki Bay Kriz ve arkadaşları ne yapıyor? Her şeyini kaybetmiş vatandaşlarımızın gözünün içine baka baka utanmadan kampanya yapıyorlar. Utanmadan propaganda yapıyorlar. Utanmadan yalan söylüyorlar. Bu artık bir algoritma haline geldi. İktidarın beceriksizliği nedeniyle başımıza gelen her felakette önce Sayın Erdoğan televizyona çıkıp milleti tehdit etmeye, suçlamaya başlıyor. Her gün ama her gün durmadan bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor. Doğruları konuşanları bastırmaya, gerçekleri susturmaya çalışıyor. Yetmiyor, hemen gidip sosyal medyayı kısıtlıyor. Sonrasında ise bak da olmuyor, işler istediği gibi gitmiyor, anketler istediği gibi gelmiyor. Tüm algı operasyonlarına rağmen gerçekleri değiştiremiyor. Bu sefer de yeniden ekranlara çıkıyor ve helallik istiyor. Ne kendisinin, ne bir bakanlığın, ne de tek bir bürokratın sorumluluk almadığı yerde çıkıp bir de utanmadan sorumluluğu vatandaşa yıkıyor. Sayın Erdoğan, yeter artık. Depremin üstünden yirmi üç gün geçti. Sen ilk gün ne dedin? Günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri açacağız dedin. Yani bu aziz milleti düpedüz tehdit ettin. Şimdi hangi yüzle çıkıp da helallik istiyorsun? Daha dün milletimize bunlar kader planında olan şeyler diyorsun. Bugün çıkmışsın, utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Daha dün insanlarımıza ahlaksız, namussuz, adi diyordun. Bugün çıkmışsın, utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Daha dün feryat eden depremzedelere hain diyordun. Bugün çıkmışsın, utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Hem de Adıyamanlı mazlum ve mahrum kardeşlerimizi üç gün boyunca enkazın altında ölüme terk ettiğin için helallik istiyorsun.
Üstelik bunu da sanki önemsiz bir şeymiş gibi, sanki randevum varmış da beş dakika gecikmişsin gibi, sanki borcum varmış da bir iki gün geç ödemişsin gibi söylüyorsun. Ayıptır, günahtır. Bak Sayın Erdoğan, bir cumhurbaşkanının vatandaşlarıyla helalleşmesi ancak makamın gereğini yapmakla olur. Ahlak ve erdemin gereği budur. Bir idarecinin vatandaşlarıyla helalleşmesi istifa ederek, hesap sorarak, sorumluları görevden alarak olur. Bunları yapmayıp üstüne de helallik istemek halkla ilişkiler kampanyasından başka bir şey değildir. Ayrıca cürmün ve haramın helalleşmesi de olmaz. Her gün ekranlarda gördüğümüz enkazlar aynı zamanda bu iktidarın suçlarının enkazıdır. Hükümetin başının, cürümlerinin ve haramlarının enkazıdır. Bu ucube sistemin neden olduğu büyük yıkımın enkazıdır. Bir Allah'ın kulunun bile sorumluluk alıp istifa etmediği yerde helallik istemek Yüce Allah'ın adil olun emrine apaçık isyandır. Ama illaki helallik almak istiyorsan oturduğun yerden, kürsülerden poz vererek olmaz. Gideceksin, bizzat vatandaşlarımızdan helallik isteyeceksin. Öyle korunaklı çadır tiyatrosu mizansenleriyle olmaz. Eğer illaki helallik almak istiyorsan gideceksin Maraş'ın tam merkezinde on beş saat boyunca enkaz altında kalan yavrusunun elini tutup vinç beklerken rahmetli olmasını izlemek zorunda kalan babadan helallik isteyeceksin. Eğer illaki helallik almak istiyorsan gideceksin Adıyaman'ın merkezinde enkazın içinden soluyoruz, AFAD nerede diye sesli mesaj, mesaj gönderen mazlumların ailesinden helallik isteyeceksin. Eğer illaki helallik almak istiyorsan gideceksin Malatya'da tarım arazilerini on beş yıl önce imara açıp bugün mezara çevirenlerin yaptığı binalarda yirmi beş saat boyunca enkaz altındaki analarının sesini duyup ellerinden bir şey gelmeyenlerden yüzlerinden gidip helallik isteyeceksin. Ellerini tutup gözünün içine bakarak helallik isteyeceksin. Eğer illaki helallik almak istiyorsan gideceksin. Üç gün boyunca kepçe gitmeyen, vinç gitmeyen, bir taraftan soğuk, diğer taraftan da çapsız ve liyakatsiz bir yönetimin berbat organizasyonu yüzünden hayatını kaybedenlerin yakınlarından helallik isteyeceksin. İşte iste de gör bakalım Sayın Erdoğan, helallik alabiliyor musun? Gör bakalım.
Çünkü bu kadar cürmün, yanlışın ve haramın olduğu yerde en son kullanılacak kelime helalleşmedir. Meydanlarda sadaka verir gibi para dağıtarak helallik alamazsın. Kameralar karşısında buz gibi havada sırtına mont bile vermediğin çocuklarımızı kendine zırh yaparak helallik alamazsın. O video gözünüzün önünde değil mi? Kulakları üşümüş çocuğun başındaki kapşonu çekip onu böyle yapan bir bakanın elinin o hoyratça o çocuğun başındaki kapşonu çekiş hali gözünüzün önünde değil mi? Paranın kölesi olan yandaşlarının bekçiliğini yaparak helallik alamazsın. Adıyaman'a senin getiremediğin vinci bulup da getiren ama senin valinin izin vermediği için ailesine yetiştiremeyen nehirden helallik alamazsın. Enkaz altındaki yakınlarının gün geçtikçe azalan seslerini dinleyenlerden helallik alamazsın. Kimsesiz kalan çocuklardan helallik alamazsın. Evladını kurtarmak için yüzlerce kiloluk betonları tek başına kaldırmaya çalışanlardan helallik alamazsın. Takdiri çok gördüğün sağlıkçılardan helallik alamazsın. Hayallerini yıktığın gençlerden helallik alamazsın. Çaresizliğe mahkum ettiğin annelerden helallik alamazsın. Cenazesine kefen arayan babalardan helallik alamazsın. Sevdiklerini battaniyeyle gömenlerden helallik alamazsın. Tuvalet için, hijyen malzemesi için çırpınanlardan helallik alamazsın. Günahına girdiğin nice masumdan helallik alamazsın. Dondurucu soğukta bir çadır peşinde günlerce koşanlardan helallik alamazsın. Bir damla huzura, iki dirhem tebessüme muhtaç ettiğin milletimizden helallik alamazsın. Olmaz. Böyle yüzsüzlük, böyle utanmazlık, böyle terbiyesizlik olmaz, olamaz. Sen haram içinde sefa sürerken dar günde tek başına bıraktığın milletimizden şimdi çıkıp da helallik alamazsın Sayın Erdoğan. Ama illaki helalleşmek istiyorsan ben sana bunun yolunu söyleyeyim. Siyasetçi milletiyle televizyon karşısından attığı nutukla helalleşmez. Siyasetçi milletiyle sandıkta helalleşir. Madem helallik alacaksın, o zaman önce aziz milletimizin önüne sandığı getireceksin. Helalliği de öyle isteyeceksin. Sandığı getireceksin, milletimiz sana ne diyecek göreceksin. Öyle televizyonlardan üfürmekle olmaz. Halep oradaysa arşın burada. Madem helallik alacağına eminsin, o zaman derhal sandığı getireceksin. Aziz milletim, Bir ülkede bir ülkede demokrasinin gelişmesinin önündeki en ciddi sorun ülkeyi yönetenlerin ahlaki olarak çökmeleridir. Çünkü demokrasinin kavramsal temelinde erdem vardır, ahlak vardır. Ahlak olmayan yerde demokrasi gelişmez. Ahlak olmayan yerde yürütme erki çürütme erkine dönüşür. Hükümetin başı da yürütmenin başı değil, çürütmenin başı olur. İşte bugün yaşadıklarımız da tam olarak budur. Demokrasimizin önündeki en büyük pranga haline gelen partili cumhurbaşkanlığı sistemiyle birlikte ülkemizin yaşadığı en temel sorunlardan biri ahlak sorunudur. Mesela üç kuruş fazla para kazanmak için çürük binalar yapılmasına izin vermek sadece bir yönetim sorunu değil, aynı zamanda bir ahlak sorunudur. Mesela deprem riski apaçık ortadayken rant sevdasına bu riski görmezden gelmek sadece bir cehalet sorunu değil, aynı zamanda bir ahlak sorunudur. Mesela vatandaş çürük, çarık binalarda otururken İskenderun Devlet Hastanesi'nin yıkım kararı on yıl önce verilmişken yenilerini inşa etmeyip onun yerine kendine saraylar, konaklar yapmak, arabalar, uçaklar satın almak sadece bir israf sorunu değil, aynı zamanda bir ahlak sorunudur. Mesela yardım için seferber olan belediyelerimize siz kimsiniz demek sadece bir kibir sorunu değil, aynı zamanda bir ahlak sorunudur. Mesela binlerce depremzede kardeşimiz soğukta beklerken kendi vatandaşına çadır satmak sadece bir organizasyon sorunu değildir. Bu düpedüz bir ahlak sorunudur. yüz elli beş yıllık Hilal-i Ahmer, yani Kızılay'ımızda yaşananlara bir bakın. Hilale adanmış tüm hayatların anısına çalışan Türk Kızılay'ı. Bunların elinde zaten bir naylon bağış kurumuna dönüşmüştü. Belli ki bu da yetmemiş olacak. Gelinen noktada tam anlamıyla paravan bir şirket olmuş. Ecdat yadigarı, kötü gün dostu, iyiliklerin sembolü Türk Kızılay'ı. Tümüyle yozlaşmış, çürümüş bir yer haline gelmiş. Memleketin yarasını saracağına çadır tüccarı olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Deprem olmuş. İnsanlarımız yirmi gündür çadır bekliyor. Kızılay ise deposunda çadır stoklayıp satıyor. Böyle bir kepazelik olabilir mi?